Webmgon'dan herkese merhabalar. Öne çıkan sinema haberiyle karşınızdayız. Murat Boz ve Seda Bakan'ı bir araya getiren Öldür Beni Sevgilim bu hafta seyirciyle buluşuyor. Öte yandan filmin oyuncu kadrosu ve konusu da oldukça dikkat çekiyor. İşte detaylar. bir Mart iki bin on dokuz haftası vizyona girecek olan filmler arasında iki yapım özellikle dikkat çekiyor. Bunlardan biri şarkıcı Murat Boz'un yer aldığı Öldür Beni Sevgilim ve diğeri ise Yalan Dolan filmi oluyor. Çekimleri birkaç ay önce tamamlanan Öldür Beni Sevgilim filminin görücüye çıkan fragmanı büyük beğeni toplarken aynı zamanda üç milyona yakın izlemeye ulaştı.
Zaten gece üstünde yatmayı düşünüyorum.
Hep paranın üstüne yatacaksın yani.
A- altında mı yatayım?
Üste daha iyi.
Romantik komedi türündeki filmin yönetmen koltuğunda Şenol Sönmez otururken senaryosunu ise Murat Dişli kaleme alıyor. Şarkıcı Murat Boz'un Okan, Seda Bakan'ın ise Demet karakteriyle izleyici karşısına çıkacağı Öldür Beni Sevgilim'in yapımcılığını B K M gerçekleştiriyor. Bu arada filmin oyuncu kadrosunda ise Seda Bakan ile Murat Boz'un yanı sıra Açelya Topaloğlu, Özgür Emre Yıldırım, Seda Güven, Yosi Mizrahi ve Dilşat Şimşek ile Ali Yoğurtçuoğlu gibi çok sayıda isim bulunuyor. Milli Piyango'dan çıkan para bir evliliği kurtarabilir mi? Bu sloganla yola çıkan film şimdiden sosyal medyada isminden söz ettirmeyi başardı. Videoda bulunan bağlantıya tıklayarak Öldür Beni Sevgilimin konusu, fragmanı ve daha birçok detayın yer aldığı ayrıntılı haberimizi okuyabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak için ise lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hem yeni hem kırık dökük, ne aşklar sığdırdık içimize.